Evet efendim, şimdi sırada Hızlı Kartuş firması CEO Fuat Akpınar, Genel Müdür Emre Göyçe, Satış Müdürü Kerem Aşağı Hanik Bey ile görüştük. Hadi buyurun hep birlikte izleyelim.
Business Time hız kesmeden devam ediyor. Bugün firma sahibi Fuat Bey'in konuğuyuz. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Sivas Suşehirli, 1973 doğumluyum. 2003 yılında İstanbul'a geldim. Bu şirketin başlangıcımız 2003'te başladı. 2 yıl yaklaşık bu işe dışarıdan devam ettim. 2003'ten 2006'ya kadar, 2006'dan sonra resmi bir faaliyete geçtik. 2006'dan itibaren 2016'ya kadar şahıs firması olarak devam ettik. 2016'dan sonra şirket konumuna geçtik. Ondan sonra şirketimiz yavaş yavaş level atlamaya başladı. Yani şu anda da Allah'a şükür dünyada tanınan firmaların bir tanesiyiz yani şu anda.
Peki bu sektöre nasıl atıldınız? Nasıl kuruldu burası?
Şöyle diyeyim, biz burada tabii kısmet bu işi. Burada geldik, bir şirket iş için başvurduk. Burada da toner kartuş firması denk geldi yani. Öyle bir rastlantı icabı olayı geldi. Burada o şirkete girdik. İşi zaten çocukluktan beri ticaretin içerisinde olduğum için işi öğrendik. Daha çabuk kavrayabiliyoruz. Eskiden ticaret yaptığımız için çabuk kavrayınca artık kendi işimizi yapalım dedik. Oradan ayrıldık. Ondan sonra kendi işimizi yaptık. 3 yıl ortalama açıktan yaptık, dışarıdan yaptık. Daha sonra resmi olarak firmamızı kurduk. 2016'dan itibaren de artık limitete geçtik. Daha sonra da büyüme oldu tabii. İhracat, ithalat, onlara devam ettik.
Tebrik ederim Fuat Bey.
Çok sağ olun.
Peki burada ne tür hizmetler veriyorsunuz tam olarak?
Genelde ağırlıklı toptan çalışıyoruz ama parakende müşterilerimiz de var ama işimizin yaklaşık %70'i toptan çalışıyoruz. %30'u da parakende olarak veriyoruz. Öncelikle müşteriler hizmetimiz yazıcı tonerlerini falan tedarik etmek. Bunlar da ağırlıklı orijinal olarak çalışıyoruz. Biz hiç muadile girmedik yani. Muadil ürüne girmedik. Tamamen orijinal sattık. Öncelikle müşterilerimize hizmet verebilmek. En önemli şeyimiz o. İkincisi malımızın arkasında durmak. En önemli şeyden bir tanesi de bu. Herhangi bir sorun yaşandığı zaman müşterilerimiz de hemen müdahale edip yenisini veriyoruz veya sorun varsa bu sorunu gideriyoruz. Bir de altyapımız işte işin tamamen mutfağından geldiğimiz için yani nerelerde ne sorunlar çıkacağını biliyoruz. O yüzden daha tedbirli gidiyoruz, daha kontrollü gidiyoruz. Biz de sektörümüzde şu olayı var. Yani orijinal ürün ve işte fason ürünler var. Bunun ayrımı çok önemli. Biz de onda altyapım sağlam olduğu için o yüzden daha dikkatli ve kontrollü gidiyoruz.
Röportajımıza şirket genel müdürü Emre Bey ile devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba, ben Emre Göyce, Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme mezunuyum. Yaklaşık 13 yıldır bu şirketin ve bu ekibin bir parçasıyım. Şirkete başlangıcım aslında tamamen farklı bir amaçla başladı. Buranın bilgi ve bilişim teknoloji altyapısı için başlamıştım. Tabii o zamanlar ideallerim, hayat, kariyer hedeflerim daha farklıydı. Şirket farklı bir yönde evrildikçe ben de o yönde evrildim şirketle beraber. Hızlı Kartuş'un başarı öyküsünde ben de bir şekilde kendime bir kişisel başarı katmış oldum. Aslında büyük bir çalışmanın ve azmin ürünü Hızlı Kartuş. Biz düne kadar yaklaşık 3 kişilik Küçük bir ofisken, İstanbul içerisinde basit bir şirketken beraber çalışarak, üreterek, zihin trafiği yaratarak, bunları tamamen icraata döküp üzerine yoğunlaşarak bugünkü seviyeye eriştik. Ben de bu süre zarfında hem aldığım eğitimin hem de kendi ideallerimin burada bir birleşimini gördüm. Benim için güzel bir deneyim oldu. 13 yıl. 3 kişiyken şu anda yaklaşık 35 kişilik bir ekibiz. Bu 35 kişiyle belki de dünya çapında süreci yönetiyoruz ve bu süreç hem sektörümüze, hem ülkemize, hem de şirketimize farklı bir değer katıyor. Açıkçası her sene geliştiğimiz, geldiğimiz noktayı görünce çok daha mutlu oluyoruz. Çünkü adım adım büyüyoruz. Büyümenin maliyetlerini, büyümenin sınırlarını bilerek büyüyoruz. Bu büyümenin altında kalmadan ilerliyoruz. Ve her sene geldiğimiz gelişim, her sene eriştiğimiz nokta, düne kadar İstanbul içerisinde bir şirketken bugün Türkiye çapında, hatta dünya çapında bilinir bir firma olmak bizim için gurur verici. Bu mutluluğu hep beraber yaşıyoruz. Yine hedeflerimiz çok büyük. Yani şu anki bulunduğumuz konumu daha da ileriye taşımak istiyoruz. Yine sektörümüze kattığımız değeri daha da arttırmak istiyoruz. Kendi şirketimizin değerini daha da arttırmak istiyoruz. Daha da çeşitlenebilir miyiz? Onu düşünüyoruz, onu planlıyoruz. Ekibimiz genç, yeni fikirlerle dolu. Yeni jenerasyonun fikirleri ve bakış açısı çok farklı. Onları dinliyoruz, onların fikirlerine kulak veriyoruz. Onların fikirlerini kendi tecrübelerimizle harmanlıyoruz ve hep beraber genç ve dinamik bir ekiple sektöre ve ülkeye yeni bir kazanç getirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu 13 sene beraber 23 sene, 33 seneyi beraberinde getirir diye ümit ediyorum. Yani kendimize kattığımız her değer aslında hem şirkete hem aynı zamanda ülkeye değer anlamına geliyor. Bunu bilerek çalışıyoruz. Elimizden geleni de yapmaya devam edeceğiz bu süreçte.
Çok güzel. Peki tam anlamıyla neler yapıyorsunuz?
İşimizin asıl konsepti printer, bunun sarf malzemeleri. Aslında biz bilgisayar ve bilişim kategorisinin küçük bir niş parçasıyız. Yani aslında bilgisayar kategorisi gibi görünüyor ama biz daha farklıyız o grupta. Daha niş bir alan, daha böyle günlük ofis tüketiminin yoğun olarak kullanıldığı bir alan. Hani bilgisayardan daha farklı bir alan. Ekmek su gibi, ofisin ekmeği suyu gibi bu alan. Kartuş toner bittiğinde biliyorsunuz işiniz çok çabuk aksayabiliyor. Biz işin tamamen aslında bu kısmındayız. Tabii şirketin isminin ve bulunduğu sektör gereği aynı zamanda bilgisayar kategorisine, gaming ürünleri kategorisine, diğer IT ürünleri kategorisine yönleniyoruz ama asıl işimiz printer ve bunun sarf grubu. Burada tamamen markaların kendi orijinal ürünlerini satmaya gayret ediyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz Emre Bey.
Ben teşekkür ederim.
Röportajımıza satış müdürü Kerem Bey ile devam ediyoruz. Merhabalar Kerem Bey.
Merhabalar.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben 20 Haziran 1978 Almanya doğumluyum. Küçük yaşlarda sektöre başladım ve yaklaşık 33 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Buradan da emekli olmaya niyetim var. Sektör olan aşkımdan, bilgisayara olan aşkımdan makine mühendisliği bölümünü terk edip kendi işimi yapmaya koyuldum ve o gün bugündür de hala bu sektörün içerisindeyim. Severek ve büyük bir aşkla işimi yapıyorum.
Bir de sizden dinleyebilir miyiz? Burada tam olarak ne tür hizmetler veriliyor?
Hızlı Kartuş ailesi büyük bir aile ve sektördeki özel okullardan bir tanesi. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Kendisini en eski teknolojiden en yeni teknolojiye kadar sürekli eğiten, geliştiren ve asla yerinde durmayan, sektörün en babacan En güvenilir ve en güçlü firmalarından bir tanesi. Bu grubun içerisine ben de geçen sene katıldım ve diyorum ki uzun yıllar burada birlikte güzel işler yapacağız. Hızlı Kartuş ne yapar? Hızlı Kartuş daha önceden de Emre Bey'in de Fuat Bey'in de bahsettiği üzere yazıcı sarf malzemeleri üzerine aslında çalışıyor. Bunun yanı sıra yazıcıların diğer donanımları, aksamları, bilgisayarın kendisi, monitör, daha doğrusu satabildiğimiz her şeyi üzerinde yorum yapabildiğimiz, kendimize eğitebildiğimiz ve müşterilere cevap verebildiğimiz her şeyi tedarik edip satmaya çalışıyoruz. Arkasına durabildiğimiz her malda, her markada varız. Kendimize güvenmediğimiz ya da bizi üzecek olan, müşterilerimizi üzecek olan, şirketin volümünü düşürecek olan, kalitesini düşürecek olan hiçbir işin içerisinde bulunmamaya gayret gösteriyoruz.
Çok güzel. Peki siz tam anlamıyla burada neler yapıyorsunuz?
Şirkete geldiğim ilk günden beri öncelikle şirketin bütün enerjisini içime alıp kim kimdir, nasıl iş yapıyor bunları öğrendikten sonra tabii ki yılların verdiği bilgi birikimi de içerisine katarak buradan da yeniden çok şey öğrenerek, çünkü hayatta hiçbir zaman ben oldum konseptine girmemek gerekir. Her zaman her yerde yeni yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Yeniliğe açık olduğunuz sürece de kendinize yeni şeyler katabilirsiniz. Bu düsturu arkadaşlarıma da ekibime de öğretmeye çalışıyorum. Hem satış ekibi hem de diğer departmanlar, biz hepimiz bütün bir ekip olarak bakıyorum buna. Her birine yeni şeyler katmayı ve onlarla birlikte yeniden ben de öğrenmeyi deneyimliyorum ve onlarla birlikte Türkiye pazarına bakıyorum. Ve Türkiye pazarında ben neler yapabiliriz, şirketimizi daha başka nerelere getirebiliriz, ismimizi nerelerde duyurabiliriz, bunun çalışmalarını yapıyoruz.
Peki bu süreç nasıl ilerliyor bu tür ürünlerde?
Şimdi Hızlı Kartuş pek çok pazar yerinde zaten var olan bir şirket. Pek çok pazar yerinde yerli ve yabancı pazar yerlerinde bulunuyoruz. Bunun akabinde zaten bayi kanalına, toptan kanalına yıllardan beri hizmet vermekteyiz. Perakende müşterilerimiz de güçlü internet altyapımız sayesinde bizlerle her şekilde irtibata geçip detaylı bilgileri öğrenip sistem üzerinden alışverişlerini yapabiliyorlar. Benim buraya geldikten sonraki katkım ne oldu diyecek olursanız, bu var olan gücü bir tık daha yukarıya götürmek ve Türkiye'deki kurumsal firmalara kendimizi tanıtmak. Özellikle devlet dairelerine, ihalelere, büyük kurumlara, bankalara, askeriyelere, aklınıza gelebilecek büyük holdinglere, yatırım firmalarına, menkul kıymetler firmalarına, turizm firmalarına kendimizi tanıtıp onlara hizmet vermek. Bunun için ekibimizle sürekli yoğun bir çalışma halindeyiz. Beraber istişareler yapıyoruz. Ekibimizi nasıl bir tık daha ileriye taşıyabiliriz bunun çalışmalarını, araştırmalarını yapıyoruz. Yerimize saymadan kendimize her gün yeni yeni bir şeyler katarak, heyecanımızı paylaşarak ve bu heyecanımızı müşterilerimize aktararak kanalımızı, çalışma portföyümüzü biraz geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki ağzınıza sağlık. Vermiş olduğunuz bilgiler için de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Business Time yepyeni konu ve konuklarıyla devam edecek.